Adam robot süpürge yapmış. E, süpürge küfrediyormuş. Öyle duydum. Berker öyle dedi yani.
Hallederiz'in bu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde çok önemli bir konuğum var. Tansu Tunçer. <laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk abicim. Ne haber? Nasılsın?
Ee, iyidir, iyidir. Bu ilk videomuz seninle.
Evet abi.
Bu, bu arada bu videoda biraz daha farklı bir format izleyeceğiz. Normalde genelde ben zaten projeleri çekim esnasında yapıyorum. Bu videoda yapacağımız aleti önceden yaptım. Bir yere çarptığı zaman küfreden ve bağıran bir Roomba, yani bir robot elektrikli süpürge. İzlemiş olanlar olabilir.
Kaçırdım.
Bir Roomba, yani bir robot elektrikli süpürge.
Aa diyor.
İzlemiş olanlar olabilir. Bunu Michael neydi? Michael neydi? Benim de ha, okey. Michael Reeves, evet. Michael Reeves ismindeki yabancı bir YouTuber yaptı daha önce. Hatta sen de izledin o videoyu.
Evet, beraber izledik. Bence seninki daha iyi olacak. Çünkü sen en iyisisin bu konuda.
<laughs>
Evet.
Ona da çok şey yapmak istemiyorum ama hani sonuçta Michael Reeves'in yaptığı şey aslında tam olarak bir Roomba değil. Roomba dediğimiz şey hani otomatik olarak etrafta gezip etrafı temizleyen bir robot.
Evet.
Adam içindeki her şeyi söktü. Bir uzaktan kumandalı araba devresi koydu içine ve hani videoda sen de görmüşsündür, kumandayla kontrol ediyor.
Evet.
Ve duvarlara çarpıyor. Aslında çarpınca küfreden ve uzaktan kumandalı araba yaptı.
Sen cihazın kendi fonksiyonları üzerinden
Evet. Evet.
Biraz ilerletsek mi
Biraz daha ben ger-
böyle oldu.
ya?
Aynen.
gerçeğini yapmak istedim. Biraz düzelt.
Bir robot olacak.
Evet.
Aynen.
Yani şu anda fonksiyon olarak bütün donanımını hazırladım. Sadece seslere ihtiyacımız var. Henüz sesleri
Okey, şu an iki tane şeyleri var. Robotları var ve ses ekleyecekler, küfür edecek.
kaydetmedik. Aleti göster.
Evet. Ya işte bir buradan baktığım zaman birazcık kedi, kaplan veya işte bir var şekil.
Bir suratı, bir tatsız bir suratı var ya böyle.
Aynen. Aynen.
Küfretmek istiyor gibi, kendi de istiyormuş gibi.
Tam böyle bir bir aman var şey var yani. Hani.
Şimdi bunun güzel olan kısmı, bu biraz boktan bir süpürge olduğu için tam benim de işime uygun. Çünkü genelde bu süpürgelerin böyle mesafesi.
Evet.
Aha.
Eyvah. Bütün
Ee, şey, yavaş çevirin böyle bir şey yaşarken.
Evet.
Geliyor mu? Geldi.
Berker'e doğum gününde şey yollayacağız böyle bir kilo balık. <laughs> Aa değil mi değil mi? Balık gelince küfür eden olta harika olur ya. Vallahi çok güzel olur. Aslında şöyle bir şey yapılabilir. Aa. Aa. Oltaya ucuna dünyanın en minik kamerasını takacaksın.
Dünyanın en minik kamerasını takacaksın böyle ya da böyle balık şeklinde kamera takacaksın. Balık geldi mi gelmedi mi, ne takıldı, olta ne halde, ne durumda hepsini göreceksin. Nasıl fikir?
Oo.
Şimdi bebeğimiz bu. Şöyle göstereyim.
Rant ile hazırlanır. Rant ne?
Ee, mevzu şu. Bu arada bak bunun e, yani normalde bu hani şu şekilde bir yere temas ettiği zaman e, switchleri olduğu için direkt olarak kendi kartını tutabilirdim bu robotun. Ama davranışlarının da birazcık garip olmasını istedim. Sonuçta bir yere çarpınca bağıran, küfreden bir robot olacak. O yüzden hepsini söktüm.
Aynen.
Sıfırdan yaptım yani.
O bunu komple sen yaptın.
Aynen aynen. Şu, şunu komple yaptım ve e, böylece kendi istediğim davranış biçimine göre kendim sıfırdan programladım robotun hareketlerini.
Ya küfreden robot için ne kadar uğraşmışlar bu arada. Hepsini GitHub'a atacağım demiş adam. Ya şunlara küçükken çok özenirdim bu arada ya. Yani mesela şey eee, nasıl desem işte yok şeyleri birbirine bağlıyor, devreleri kuruyor işte o yeşil çipler bilmem neler onu bunu Arduino robot yapımı falan. Küçükken böyle hayalim hep şeydi, ben robot yapacağım işte robot yapacağım. Bir de üstüne şey Iron Man falan izlerdim. Tony Stark'tan şey yapardım böyle. Heves ederdim. İşte Tony yapıyor ne güzel şeyler, ben de robot yapayım. Sonra işte robot falan hikaye. Rahim hoş geldin. Yapamadık yani robot falan.
Genel olarak e, aslında yaptığı şey bu motorları kontrol edecek yeni bir sistem kurdum buraya işte. Motor sürücüsüyle, e, mikro denetleyicisi, e, güç sistemiyle vesaire ve daha sonra bu öndeki e, şeye bağladım. E, buradaki switchlere bağladım. Bunu bağladığım için çarptığımız yeri tespit edebiliyoruz. Falan filan yani aslında son derece basit bir mevzu. Şimdi bunun için ses kaydetmemiz gerekiyor.
Evet abi yapalım. Volkan'dan mı alsak sesleri?
Küfür, nasıl bir
Burada mı?
Ha.
Arasana bir.
küfredecekler acaba?
Bence bence Volkan çok komik olur.
Arayalım mı? Bence.
Bu arada arkadaşlar yani e, normalde bizim konseptte böyle çok fazla küfür falan yok ama bu bölümde birazcık olacak.
Abi küfürü biz etmiyoruz. Robot ediyor yani.
E, evet, bu arada öyle bir şey var.
Aynen.
Kesinlikle. Aslında bizim kesinlikle kesinlikle bizim kesinlikle yaptığımız bir şey yok.
Yani kesinlikle asla. Ne zaman küfür ettik ki abi biz?
Aynen. Eğer hani küfürden rahatsız oluyorsanız şu anda kapayın.
<laughs>
Birazcık olacak çünkü. Ya da kapatın çok.
Ya bu arada bu soldaki adam Bates Motel Pro'daki değil mi?
Benz yani benzetmem yerindeymiş. Doğru bir adam zaten oymuş.
Yani böyle hani şey gibi duvara çarp bir sana
Evet ya.
falan gibi yani falan gibi ya işte o yani çok
Serçe parmağını çarpacak. Evet.
Çok merak ediyorum.
geliyor.
Aa, küfür geliyor.
Güzel.
Bunu da çıkar. Bunu da alalım. Bunu da alalım.
<laughs> Çok iyiydi.
Bu çok
Yeah! Keşke kaydetseydik bunu. Bu mükemmeldi.
Dur bakayım, ben bunu bir kaydettim.
Tam böyle çok sert bir yere çarpmış gibi. Bir.
Bunu bir kaydedelim, nasıl oluyor onu da bilmiyorum şu an.
Aynen, bir kaydedelim bakalım.
Beylik keyif, evet.
Yeah! Atıp deneyelim mi Volkan gelene kadar?
Hadi tamam.
<laughs> Dur.
WhatsApp'tan fişekliyor.
Mükemmel.
WhatsApp'tan fişekle bana. Ben de bilgisayara getireyim.
Hep hayalim şeydi. Böyle sesler çıkaran bir e, temizlik robotum olmasıydı zaten. Gerçekten e, Allah bereket versin.
Attım lan gelmedi ama şey gel geliyor.
Yani diyecek bir söz yok. Diyecek bir laf şu an bulamıyorum. Ne geldi ya? Bağış geldi de. Bilgicim Net T V yirmi lira göndermiş. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Ama kendi sesimi duymak e, bir şaşırttı beni. Teşekkür ederim.
Geliyordur hala. Ha bir dakika lan, bir an internete bağlayayım.
<laughs>
<laughs> Bu Music Chill M dört A formatını oynatabiliyor mu? Hiç fikrim yok. Bakalım oynatamazsa M P üçe çevireceğiz.
Vay. Aslan parçası ya.
Dur bir. Yapamadı.
Yapamadı mı?
Hemen M P üçe çevirelim.
Abi ne olur.
<laughs> Dur dur dur.
Bir daha deneyelim.
Şunu
Asus reklamı güzel bu arada.
açmam lazım. Dur dur.
Yok, yapmıyor. Tamam lan.
Ha, online converter var ya, şuradan çeviririz direkt.
Tabii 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 tabii.
Tap tap.
Değil mi?
Hadi çevirin ya.
üç geldi. Bakalım bir.
<laughs>
<laughs>
Duvara çarptığı zaman abi metalci olan robot.
Yeah. Okay. Volkiş nerede? Volkiş geliyor mu?
Geliyor. Yani Volkan her zaman her yere geç kalır. Dolayısıyla biraz bekleriz yani.
Evet. Evet. Neyse o arada biz zaten şunları çözeriz. Aa, ne oldu lan? Ne oldu? Bir dakika. Niye yapmadı? Ha tamam lan. Burada deminkini de büyük hosta çalacaktı benim salaklığım.
Gerçekten mi?
Evet evet.
Ah be, boşuna uğraştım.
Benim, benim aptallığım oldu. Şeyi, timer'ı koymamışım. Ha.
İlk bağırtan ben olmak istiyorum abi.
Tamam. Kend, ilk kendini bağır.
D üç met elraen yayınına mı baksan? Tuğkan abi ne yapıyor? Ne oynuyor ki?
O zaman açınız.
Burada şey yapalım abi. Ha.
Yes. Şimdi birazdan başlayacak.
Hadi.
Ne oldu?
Ya.
Demin robot hoparlör burada.
Çalıştığını görmek istiyorum.
Tamam, şimdi çalışması lazım.
Evet tamam şimdi evet.
Tamam tamam, şimdi olması lazım.
Şu pislik haznesini koyalım ki her şey tam olsun.
Ha.
Blazing Sails bende yok ya. Hem yok hem inik değil yani. İmkansız. <laughs>
Normalde
Ya. <laughs> Çok sinir bozucu lan. <laughs>
Tamam. Tamam abi.
Tamam, o zaman şimdi şey, Volkan'ı bekliyoruz.
Bence de. Oo, kim gelmiş?
Ne haber?
Emre hoş geldin. Cabir T V teşekkür ederim.
Tane benim sesimi koyduk.
Ne yaptın? Ne dedin?
Bak bir şey yaptırsana, bir şey yapalım onu.
Hemen hemen göstereyim, dur. Şey yapalım onu bir saniye. Dur. Niye biraz daha uzun yapmadın bunu ya?
Bile, bilemeyeceğim.
Şimdi işte hep hep plansızlık.
İşte arkadaşlar klasik bir klasik bir e, mucit sendromu.
Hep plansızlık ya. Klasik bir hallederiz sahnesi yani.
Yani hep mucitler böyledir zaten. İşte
Ya hani nerede küfrediyorlar onu da merak ettim. Yani şey e, küfür değil de böyle şeyi merak ettim. Hani robot çarpacak ya böyle çarptığı gibi böyle bir küfür duymayı onu görmek istedim şu an ya.
kabloları kısa yaparlar.
Niye niye bunu uzun yapmadın?
Sona doğru mu?
Biraz kesin.
Yeah de güzel de.
Biraz cowboy.
Bir
Ya.
Tamam.
Robotun boyutlarında hayal et kendini. Hani böyle... <laughs>
<clears throat> Bakalım neler çıkacak bilmiyorum. Ben de şu an kendimi bir robot gibi düşünüyorum.
Gidebiliriz istersen.
Ha.
Yalnız bırakalım istersen.
Hayır canım.
Yalnız kalmak istersen.
Liray C S.
Yok canım, ne ya? Belki önerileriniz olur.
Hoş geldin.
Bence önce şey yapalım. Hani gayri ihtiyari küfür etme efekti.
Ya ve rahatsız edici küfürler olsun istemiyorum.
Yok ya öyle değil.
Hayatın içinden küfürler olsun.
Aynen.
Ha siktir!
Hapşırdı. Direkt hapşırdı.
Ha siktir! Ha siktir!
Oldu bence ya.
Ananı! Ananı!
Ne?
Aaaa!
Harika lan.
Evet.
<laughs>
Önüne bak lan. Böyle bir şey de olabilir.
Bence çok mantıklı, bence çok mantıklı, aynen.
Hani kalk önüne bak lan.
Bazen insanlara da çarpıyor ya.
Çekil lan. Önüne baksana be.
Küfür başka.
Bir şey olabilir abi, birazcık böyle hani mahcup.
Volkan Age, evet.
Pardon. Birader falan öyle bir şey.
Hmm.
Pardon.
Oğlum birileri gelecekti.
Burada bir üç beş.
Öyle bir şey alayım ben de
<laughs>
Evet.
tamam. Öyle de ben alayım.
Ben bunun çalıştığını görmek istiyorum ya.
Pardon canım.
<laughs>
Pardon, müsaade eder misiniz?
Ee, pardon. Hmm.
O neydi? O neydi? Affedersiniz, geçebilir miyim?
Çekilir misin hayatım? Hayatım çekilir misin?
Bu bu arada kibar olan versiyonunu yapıyoruz şu anda. İki versiyonu da çekelim bence. Bir bağıran, bir de...
Okey. Çekil lan!
Bu ama konsepti... Şey, o en sonuna artık böyle.
Bu iş
Konserimizi...
Değil mi? Gece şey. Gerçi gece kim temizlik için açacak ki robot? Manyak mıyız biz?
Etme lan!
Dur dur hepsini. Bence hepsini şey yaptıktan sonra bir...
Diyorum hani yazdığım bir adet sıralı spesifik bir tipten değişkenleri ard arda bulundurabildiğin belirli bir uzunluğu olan array ile.
Yani Ereğli. Sen Ereğli mi, Zonguldak merkez mi?
Ay.
Ere Zonguldak Ereğli misi, miydi senin?
Ay, Zonguldak ereği misin sen ha? Yok kardeş, ben ben Bartın listeyim he. Ay ay ay.
Konya Ereğli.
Merhaba Seyfi.
Bu şeyi size...
Ya inanılmaz. Ben mi yapacağım?
Evet, evet.
Ne yapayım?
Aslında amacımız burada biraz daha mı gidip mutfağa... Sordum mu hiç nasıl? Sana bir isim bulmamız gerekiyor.
Merak ediyorum çalışmasını.
Terbo olsun abi.
Terbo.
Terbo ne oğlum?
<laughs> Terbo.
Fur, Furby falan gibi.
<laughs> Terbiyesizin şey.
Ter, terbo. Güzel, tamam, ter, terbo dokuz bin.
<laughs> Aynen terbiyesizin Terbo dokuz bin.
Terbo.
Terbo. Terbiyesiz terbosu.
Açıyorum abi.
Aha çok heyecanlı.
Hadi.
Kendi haline bırakalım.
<laughs> Çok iyi lan.
Pardon, müsaade eder misiniz?
Affedersiniz, geçebilir miyim?
Buyurun.
Yalnız
Buyurun efendim.
hep karakterli takılıyor bu ya.
Evet.
Ulan ne karakterli robotmuşsun be.
Hani küfür?
Geliyor.
Çok iyi.
Evet, satıştan başlayalım. Hemen seri üretim.
Hemen seri üretim.
Bak bak.
Çekil lan!
<laughs>
Ama iyi.
Tamamen kafasına göre bilebiliyor değil mi?
Evet, ben rastgele atıyor. Ben böyle şey e, bağırma
Pardon, müsaade eder misiniz?
bağırınca daha komik oluyor.
Ama çok kibar yine.
Ama onu da bekliyorsun ya, acaba ne yapacak?
O da şey, evet. E, acaba.
Mesela
Harika olmuş ya.
Affedersiniz, geçebilir miyim?
Abi gerçekten fa fa
Lütfen buyurun.
senin array'inde hata var.
Lütfen buyurun.
Senin array'in hep karakterli şey.
Bence de ya. Random'ını yanlış almışsınız yani kardeşim. O ne öyle? Güzel bir random fonksiyonu kullanın ya.
E, benim array'im hep karakterleri atmışlar.
Karma yapsın yani.
Bak geliyor geliyor.
Pardon, müsaade eder misiniz?
Aa. Free Walk Twitch Prime'la üçüncü ayını kutlamış. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Yapamadık.
<laughs>
Pardon, müsaade eder misiniz?
Yok abi, bence küfürler gitmemiş şuna.
Geliyor.
Çok iyi.
Evet. Yine ee,
Affedersiniz, geçebilir miyim?
güzel de ses çıkartıyor ha.
İyi ses çıkarıyor. Güzel.
N- nasıl o hoparlör gibi bir şey mi var içinde?
E, hoparlör gibi bir şey, hoparlör. Şey, hoparlöre benzeyen bir hoparlör. Şey,
Ya adam neler neler yapıyor. Nereden öğrenmiş acaba ya? Ben bu adamı ilk defa ya bugün keşfettim maalesef. Merak ettim ya. Elektronik mühendisi falan herhalde. GitHub'ına bakalım. Aa, benim GitHub'ım. Benim GitHub'ımda gerçi dur. Groot'un fotoğrafı var ama göstermeyeceğim. Earthquake sensör mü? Turns data into sound to help visually impaired navigate. Electronic glasses extension. Gözlük extension'ı mı? Oha. İlginç.
e, bir tane amfi var, ufak.
Hoparlör.
Evet evet Iron Man zırhı videosunu da açmıştım da nerede bilmiyorum şu an. Bilmiyorum, kaybettim sanırım. Ha, bu galiba. Stark'ın atölyesi.
Ha, bu
Çekil lan!
<laughs> Güzel ya. Çok harika olmuş.